Vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sokağa çıkın çağrısıyla 15 Temmuz'dan bu yana sokaklardaki demokrasi nöbetini sürdürmeye devam ediyor.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Kanal G kameraları da nöbetin 14. gününde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Üsküdar Kısıklı'daki evinin önü ve Ümraniye Meydanı'ndaydı. İlk olarak Ümraniye'deyiz. Vatandaşların hınca hınç doldurduğu Cumhuriyet Meydanı'nda mikrofonlarımızı Ümraniye Belediye Başkanı Hasan Can'a uzatıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp ben buradayım, ben başkomutanım, hiç kimse başkomutandan emir almadan böyle bir hareket yapamaz ve başarılı olamaz deyince zaten film koptu. Yurt dışındaki istihbarat örgütlerinin ajanı olarak çalışıyorlar ve dolayısıyla milleti tanımıyorlar. Millet karar vermişti. Gafil bunlar, anlayamadılar. Niçin yaptılar? Efendim güya vatanı kurtarmak için. Vay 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 vay. 78 milyon vatanı kurtaramıyor. 78 tane şerefsiz kurtaracak. Var mı böyle bir şey? Millet ayağa kalktı ve yürüdü. Büyük olan millettir. Ölümüne yola düşmüş bir adam bu. Ama eskaza Allah muhafaza etsin. Birisi bir kılına dokunmaya cesaret ederse bu millet onları parçalar. Bana ver.